Herkese merhabalar. Dünyada yaşanan Covid on dokuz salgını ne yazık ki gönüllülük faaliyetlerinde olumsuz etkilemiş durumda. Bu videomuzda yakın dönemde gitme ya da dönme ihtimali olan gönüllülerimizin durumunu E S C tarafından yapılan resmi açıklamaları sizlere anlatacağım. Şunu da belirteyim, bu salgının ne yazık ki yıllarca devam edebileceği söyleniyor. Bir sonraki yıllarda da gitmeyi düşünenler bu videoyu izleyebilirler. Bu sayede E S C'nin bu konu hakkındaki tutumunu göreceklerdir. Yarın öbür gün gitmeye karar verdiğinizde acaba oradayken bu tarz bir durum başıma geldiğinde E S C nasıl önlemler alıyormuş konusunda da bir fikir sahibi olabilirsiniz. yüzde yüz olmamakla beraber Eylül-Ekim aylarında projelerin devam edebileceği söyleniyor. Tabii ki de durum iyi yönde ilerlerse olabilecek bir durum. En başta şunu belirteyim. Virüs ile ilgili yeni bilgiler ortaya çıktıkça tüm dünyada alınan önlemler değişiyor. Bu durum E S C için de geçerli. Yeni bilgilere bağlı olarak sık sık onlar da güncelleme yapabiliyorlar. O yüzden teyit etmekte fayda var. Salgın ile ilgili cevaplara ulaşabileceğiniz bir sayfa hazırlamışlar. Bu sayfayı açıklamalar bölümüne link olarak paylaşacağım. Dilerseniz oradan da güncellemeleri takip edebilirsiniz. Durumu yakından takip ettiklerini ve önlemleri almak için büyük bir gayret içerisinde olduklarını söylemişler. Faaliyetlerde değişikliklerin yaşanabileceği, yasal çerçeveler doğrultusunda faaliyetlerin uygulanabilmesi için ellerinden geleni yaptıklarını söylemişler. Yeni anlaşma yapmış gönüllülerin proje yerlerine gidememe, projesi biten gönüllülerin de evlerine dönememe durumlarından bahsedilmiş. Şimdi bunlarla ilgili yapılan açıklamalara geçelim. Gerekli görülürse maksimum hibe verileceğinden bahsedilmiş. Bunun nasıl maksimum olacağına da değineceğiz. Proje tarihi anlaşma sağlanmış olsa bile on iki aya kadar ertelenebilecek. Peki bu erteleme neye göre belirlenir? Muhtemelen projenin normalde verimli olduğu tarihler dikkate alınarak buna göre karar verilir diye düşünüyorum. Örnek verecek olursak, eğer ki projeniz okullarla ilgili, yani eğitim alanıyla ilgili bir proje ise o zaman verimli olduğu dönem dikkate alınarak belki bu erteleme süresi uzayabilir. Ancak masa başı ya da ofis tarzı bir yerdeyseniz yurt dışı sınırları kaldırılıp ülke güvenli olduktan sonra projenize başlayabilirsiniz. Başvuru sürecini ve prosedürleri kolaylaştırmak için çalışmalar yaptıklarını belirtmişler. Bu yeni gidecek gönüllü adayları için iyi bir haber olabilir. Çünkü durum normalleşmeye başlayınca çarkların eskisi gibi hareket edebilmesi için belki anlaşma sonrasında beklenen onay süresi kısalabilir. Gönüllüyseniz ve ev sahibi kuruluşun ofisi kapalıysa endişelenmemize gerek yok. Çünkü ofis kapalı olsa bile e-posta ve telefon ile onlara ulaşmaya devam edebilirsiniz.
Bu aynı zamanda gittiğiniz ülkenin ulusal ajansı için de geçerli olacak. Yalnız şunu da belirtmişler, özellikle finansal soruların cevabı için ne yazık ki bir süre beklememiz gerekebilir. Genellikle sorulara Erasmus Plus ve E S C olarak ortak bir şekilde cevaplamışlar. Ben elimden geldiğince size E S C kısmını dikkate alarak anlatacağım. E S C projesindeyken eve dönmek zorunda kaldıysan fakat projede bulunduğun ülkede harcamaların hala devam ediyorsa sana ödeme yapılmaya devam edilebilir. Aynı şekilde geri dönüş için de bazı masraflar yaptıysan bunlar da sana ödenebilir. Bunun için Supporting Organization yani destekleyici kuruluşunla iletişime geçmen gerektiği belirtilmiş. Ayrıca şu da belirtilmiş. Eğer harcama yapmaya devam etmiyorsan fakat sana hala ödeme yapılıyorsa daha sonra bu süre zarfında sana verilen ödemeler senden geri alınabilir. O yüzden bu para benim oldu deyip harcamanızı tavsiye etmiyorum. Projeniz iptal edildi fakat ülkenize de çeşitli sebeplerden dolayı gidemiyorsunuz. O zaman size yine para ödenmeye devam edecek. Konaklamanız varsa konaklamanız da tabii ki karşılanıyor olacak. Yani organizasyon sizin adınıza hibe almaya devam edecek. Hibenin maksimuma çıkması da bunlara bağlı olarak belirlenecektir. Yani sizin oradaki mecburi masraflarınız dikkate alınarak bu değerlendirilecektir. Dediğim gibi Erasmus Plus ile birlikte sorulara cevap verildiği için bu kısmı biraz anlamakta zorlandım. Anladığım kadarıyla size aktarmaya çalışacağım. Proje ile anlaşıp bir takım masraflar için size ön ödeme yapıldıysa ve sonrasında salgın nedeniyle projeye gidemiyorsanız harcadığınız ön ödeme miktarından arta kalan para sizde kalabilir. Burada harcadıklarınızın geri iade edilememesi durumu da özellikle belirtilmiş. Herhalde burada kastettikleri şey uçak bileti ve vize masrafı gibi şeylerdir diye düşünüyorum. Ayrıca ön ödeme yapılmadan siz kendi cebinizden bazı harcamalar yaptıysanız o zaman bunun da size iade edilebileceği söylenmiş. Bu seçeneğin E S C gönüllüleri için daha uygun bir cevap olduğunu düşünüyorum. Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Normal şartlarda bu yaptığınız harcamaların projeniz tarafından karşılanıyor olması lazım. E S C şu dönemde özellikle proje ülkesine gitmeden proje için bir harcama yapmamanızı da önermiş. Planlanmış olan gönüllülüğümüzü ileri bir tarihe erteleyebilir miyiz sorusuna da on iki aya kadar diye cevap verilmiş. Fakat burada da topu biraz destekleyici kuruluşa atmışlar. Çünkü bunu destekleyici kuruluşunuza sorun ama prensip olarak destekleyici kuruluşun bulunduğu ülkenin ulusal ajansı süreyi on iki aya kadar uzatabilir denilmiş. Burada da uzatma kelimesi biraz dikkate alınmalı diye düşünüyorum. Çünkü Örnek veriyorum, on aylık bir projeye gidecekseniz ve projeniz on iki aya uzatılacaksa sizin hareket edebileceğiniz, erteleyebileceğiniz süre iki ay şeklinde anlaşılıyor. Ama ilk başta kırmızıyla yazılmış alanda on iki aya kadar ertelenebilir cümlesinde açık bir şekilde ifade etmişler. Projeniz askıya alındıysa destekleyen kuruluşunuzla görüşerek projeyi başka bir dönemde devam ettirebilirsiniz. Siz de fark etmişsinizdir, önemli sorulara cevap verilmiş olsa da net bir dil kullanılmamış. Bunu da şuna bağlıyorum. Gönüllülerle yapılan anlaşmalara göre bu soruların cevabı değişiklik gösterebilir. O yüzden böyle bir dil kullandılar diye düşünüyorum. Eğer bir projeyle anlaşırsanız elinizde olmayan sebeplerden dolayı proje iptal edildiğinde gittiğinizde ödemesini alacağınızı düşündüğünüz harcamaların size geri iade edilip edilmeyeceğini sorabilirsiniz. Bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Tekrar söylemek istiyorum. Gideyim de nasıl olursa olsun mantığının bizler için iyi olmadığını söylemiştim. Lütfen bunu özellikle şu zamanda daha da dikkatli olun. Sizinle yapılan anlaşmayı dikkatli bir şekilde okuyun. Umarım bu süreci en hızlı ve sağlıklı şekilde atlatırız. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.